Televizyon programında sempatik tavırları ve doğal halleriyle milyonlarca kişinin gönlünde taht kuran Kadir Ezildi'nin nişanlanmasının ardından babası büyük bir üzüntü duyuyordu. Oğlum büyüdüğü halde beni gerçek manada tanımadı diye sitem ediyordu. Babası Mehmet Bey ile Ümran Hanım Kadir Ezildi daha küçük yaşlardayken ayrılmış ve babasının kendilerine bakmadığını iddia ediyordu. Kadir Ezildi'nin babasından büyük bir hamle geldi. Bu son dakika haberimizin detaylarına geçmeden önce Kadir Ezildi'yi sevenler videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmasınlar. Geçtiğimiz aylarda Gamze Türkmen ile nişanlanan Kadir Ezildi'nin bu mutluluğuna hepimiz şahit olduk. Nişanlısı da kendisi gibi doğal bir insan. Kendi halinle biriyle nişanlandı. Kadir Ezildi'nin Gamze'yi ne kadar çok sevdiğini hepimiz görüyoruz. Ama tabii ki Kadir Ezildi'nin küçüklükten gelen büyük bir eksikliği vardı. O da babasıydı. Baba sevgisiydi. Tabii ki bu durumdan babası da rahatsız ama geçmişte yapılan hataların bedelini maalesef çocuklar ödüyor. Kadir Ezildi annesi tarafından aslanlar gibi büyütülmüş ve bugünlere gelmiştir. Kadir Ezildi'nin babası yıllar sonra Kadir Ezildi fenomen olduktan sonra ister istemez ailesi konuşulmaya başlandı ve babası tarafından böyle bir travmaya uğratıldığı ortaya çıkmıştı. Kadir Ezildi'nin babası eski eşi Ümran Hanım ve oğlu Kadir'den özür dilemek için bir araya gelmek istedi. Ümran Hanım ne kadar reddetse de Mehmet Bey çok ısrar edince bu buluşma gerçekleşti. Kadir Ezildi ise yıllar sonra babası ile yüzleşmek istedi ve buluşma gerçekleşti. Saatlerce süren konuşmanın ardından Kadir Ezildi ile Ümran Hanım barıştı. Kadir Ezildi bu konu hakkında şunları söyledi. Evet, babam ile yıllardır küsüz, konuşmuyoruz. Çünkü bana ve bize yaptıklarını kabullenemiyorum. Ama ölümlü dünyada yaşıyoruz. Bilmiyorum, yarın bir gün hepimiz öleceğiz. Babamı affetmeye karar verdim dedi.